yirmi sekiz Şubat iki bin on üç tarihinde Hacı İsmail Mahallesi'nde sabah yedi otuzda meydana gelen taciz olayında otuz yaşındaki U İ Ö okula gitmekte olan on altı yaşındaki B'yi taciz etti. Edinilen bilgiye göre kızın ağzını kapatarak elle taciz eden U İ Ö, direnen kızı yumruk atarak etkisiz hale getirdi. B'nin çığlığını duyan vatandaşlar polisi aradı. Yerde baygın yatan kızı evlerine alan vatandaşlar B'yi polis ekiplerine teslim etti. Olay yerinden hızla kaçan U İ Ö, güvenlik kameraları tarafından çekilen görüntülerin incelenmesinin ardından kısa sürede yakalandı. Daha önce de birçok sabıkası olduğu öğrenilen kişi adliyeye sevk edildi.